Merhaba, hoş geldiniz. İyi haftalar efendim herkese. İnşallah güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir, dinlenmişsinizdir. Sağlığınız yerindedir inşallah. Benim biraz sallantıda hafiften şöyle bir grip geldi gene bir nasılsın demeye bana ama pek memnun değilim kendisi. Aramız hiç iyi değil. Göndermek için uğraşıyorum onu. Efendim her zaman olduğu gibi yine telefon numaralarımızı, mail adresimizi ve Twitter adresimizi bir hatırlayalım. 0212 332 29 94 ve 29 95 telefon numaralarımız. Mail adresimiz aklımızatakıldı@tv8.com.tr. Twitter adresimiz de twitter.com/aklımızatakıldı. Benim Twitter adresim de twitter.com/ozlemyldz_. Geçen hafta Twitter'daki takipçilerimle bir resim paylaştım. Benim dolabımdaki yediğim abur cuburların resmini çektim. Yani ben nasıl çektim o resmi de, nasıl koydum oraya? Böyle bilimum işte atıştırmalık şeyler, şimdi markaya girmesin, çubuk kraker, işte küçük kekler, böyle marka ismi vermeden söylemeye çalışıyorum. <laughs> Böyle puf puflar falan, böyle bilimum <laughs> markaya girmesin diye. Neyse, ben onları çocukluktan beri çok severim. Böyle de diyetisyenim de bana bunları yazınca benim de hoşuma gitti tabii. Tam benlik bir şey. Hani yayın öncesi sonrası mideyi boş bırakma bunlardan ye dedi. Benim de hoşuma gitti. Her hafta da onları yeniliyorum. Azaldıkça azaldıkça marketten gidiyorum. Yenisini alıyorum, poşete koyuyorum. Benim bütün ekip arkadaşlarım biliyor benim o poşetimi. Bizim çocukken vardı sürpriz poşeti. Dedem öyle içine çikolata sakız saklardı. Onun gibi. O kadar abur cubur istersen var içinde. Sonra ben bu resmi çekip yayınladıktan sonra bana dediler ki sen dalga mı geçiyorsun, sen onları yemiyorsundur. Ya da onlar kilo aldırıyor, hadi canım işte sen bununla nasıl işte formunu koruyorsun falan filan bir sürü şey. GDO'lu dediler falan. Kızdılar yani bana. <laughs>
Evet.
Yediklerim. Sonra bir iki kişi dedi ki bana, Özlemciğim onları yeme dedi, kuru yemiş ye dedi, sağlıklı enerji verir dedi. Bu hafta sonunda bir değişiklik yaptım. Karışık ve kuru yemiş tabağı yaptım. Bugün öyle enerji aldım. Ve sonra nereye geleceğim, niye anlatıyorsun diyeceksiniz bu kadar uzun uzun. Çünkü bana bu bak altyazı yazıyor. Elvan Odabaşı Kanar, sevgili diyetisyenim, dünya tatlısı hanımefendi bizimle birlikte. Ve aynı zamanda hem arkadaşın hem dostunuz hem de herhalde hastası Mert Fırat bizlerle birlikte.
Evet. Evet. Hastasıyım tabii ki.
<laughs> Hastası.
Evet.
Şimdi ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Öyle denmez mi?
<laughs>
Evet, danışanımız,
Diyetisyene gelen
Tabii tabii.
hastamız.
gibi herhalde.
Danışanı, hastası, evet.
Ha, ya müşterisi denmez herhalde.
<laughs>
O daha garip olur. <laughs> Değil mi? Hastası demek daha mantıklı.
Doğru.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Elvan Hanım bize konuk olalı yaklaşık 2,5 ay falan olmuştur herhalde.
Oldu.
Bu süre zarfında ben kendisiyle tanıştıktan sonra hayatımda bir kere şunu bir söyleyeyim.
2,5 ay oldu.
Hiç diyetisyene gitmedim. Evet, yani zayıflamak gibi bir hani hep böyleydim çünkü zayıftım.
Ama sağlıksız beslendiğim için doğru yolu bulmak adına mutlaka uzman birinden benim bir yardım almam gerekiyordu. Ama hep bir bahane uyduruyordum. Elvan Hanım o kadar tatlı, o kadar güler yüzlü, o kadar pozitif ki yani ister istemez böyle kendimi bir anda testlerin içinde buldum.
Ay sağ olun efendim.
<laughs> Ben de anlamadım ne olduğunu. Üstelik de çok kolay bir şey zannediyordum. Aman açlık, tokluk falan bilimum bir sürü şeyden geçtik.
Evet.
Ve pek çok değerimde yani kan değerlerimde eksiklik çıktı tabii ki.
Evet.
Şimdi takviye alıyorum.
Aynen öyle. Evet, süper.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var aslında, hani böyle sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme derken aslında bu bir yolculuk gibi oluyor. İlk aşamada da kan tetkikleri görülmesi gerekiyor. Biz bir aile hekimiyle çalışıyoruz. Zaten ondan dolayı bu kadar da detaycıyız. Birçok diyetisyen de hekimlerle beraber çalışıyor. Hekimimiz bu konuda çok titiz doktor bey. Yani direkt tetkikleri göreceğiz. Ona göre listeler hazırlanacak Elvan Hanım. Tamam peki, tetkikler isteniliyor. Zaten rutinde istediği belirli tetkikleri var hekimimizin. O tetkiklere baktıktan sonra işte sizde bir takım vitamin ve mineral eksiklikleri saptadı ve bana dedi ki Elvancığım bak, bunlara göre bir liste oluşturalım. Mutlaka 2 saatlik öğünlerle beslensin Özlem Hanım. Hem enerjisi de yüksek kalır. Bir de işte bazı vitaminleri düşük, onların da takviyesini alsın. Onları zaten evet B12, folik asit, onlar düşüktü.
B12. Ah. <laughs>
Onları da takviye ettik ama eminim ki daha iyi hissediyorsundur kendini.
Ya. Evet, daha iyi.
Belki bugünkü gribini birazcık daha evet.
Belki de aslında bana diyorlar ki hani ben de grip aşısı oldum aslında işte kış başında. Ama niye dedim gene grip olayım, ama düşündüm çoğu arkadaşım yataklık yani böyle artık günlerce yatıyorlar, kalkamıyorlar, ne işe gidiyorlar, ne sosyal hayatta. Hani ben en azından ayakta atlatıyorum Allah'a şükür, programa çıkacak enerjim var, o kadar yetiyor yani.
Tabii.
Süper.
Ayakta belki dediğin gibi daha kötü olabilirdi.
Aynen.
Daha hafif atlatıyorum.
Oh.
Ya siz nasılsınız Mert Bey bu arada?
Bir de bir ben iyiyim iyiyim vallahi böyle.
<laughs> Ama Mert çok komik, ikimizi dinliyor böyle kafasında.
Ben sakinim, güzel dinliyorum aslında.
<laughs>
<laughs> Bir yandan da o ne yapayım ben işte iyiyim.
Siz ne yaptınız? Ha, siz de hangi ara kiloluydunuz?
Öyle koşturmaca.
90 kilo muydunuz?
Ben bir ara okul zamanı 93 kiloya kadar çıktım. Sonra kendi çabamla 3 kilo vermeye çalıştım. Kısmen verdim ama sudan verdim.
Bir dakika, 93 kilo muydu amaç vermek için?
Yok 3 kilo değildi yani böyle bir makul bir kiloya inmekti istediğim.
Ha.
Ben eski kürekçiyim. Küreği bıraktıktan sonra böyle hızla kilo almaya başladım. Çünkü hani kürek çektiğim zamanlar 4000 kaloriye yakın kalori yiyordum. Hani o şekilde 4000 kalori falan alıyordum günde.
Oo.
Çünkü o kadar da yakıyordum. Öyle bir yeme alışkanlığım vardı. Sonra kürek hayatımdan çıktı ama o 4000 kalori çıkmadı. Çıkmayınca <laughs> 90 kilo kadar bir yere geldim ve galiba 2.
Ya o çok kötü işte, aynen. Onu dengeleyemeyince.
sınıf ya da 3. sınıftaydım. Oyunculuk okuyordum.
Peki onu oyunculuk yapıyor muydun, onu söyleyecektim yani.
Oyunculuk okuyordum.
Hani bununla ilgili görüntüler var mı? Biz seni izledik mi öyle?
Var var. Var.
Ha.
Devlet tiyatrosunda oynuyordum. Bir yandan Bizim Evin Halleri diye bir dizi vardı TRT'de.
Evet.
Orada oynuyordum. Beni oradan kimse hatırlamıyor çünkü öyle üzerimde bir kişi daha vardı yani.
Evet, belki de Tombiş diye hatırlıyorum. <laughs> Evet yani ben seni Mert Fırat olarak hatırladığımdan beri hep aynı kilodasın.
Bir arkadaşla birlikte rolü paylaşıyordum. Evet.
Demek ki o önceki dönem, daha
Evet.
Aa, bak koruyoruz işte, görüyorsun.
önceki dönem.
Elvan o arkadaşımı aldı üstümden. <laughs> <laughs> 20 kilo
<laughs> Sizi ayırdı.
Bana ayırdı.
falan. 72 kiloya falan düştüm böyle. Ve böyle hiç hızlı olmadı yani sürecinde yavaş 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 bayağı uzun zamana yaydı konu. Sonra bir film için tekrar böyle biraz bir orta halli bir kiloya gelmem gerekiyordu. Tekrar kilo aldım. Sonra tekrar başka bir film için
Ay ne zor bir şey ya oyunculukta, bir de öyle bir şey
Başka bir film için vermek
başka dilde
var.
gerek.
aşk için bir kilo verdik, değil mi?
Evet.
Sonra dedik ki hani böyle belirli bir kiloya çıkabiliriz, orada kalabiliriz. Sürekli Elvan'la böyle bir aslında yaşam biçimi haline getirdik.
Evet, en önemlisi o.
Yani çünkü Elvan'ın bu aile doktoru dediği Ahmet Bey, Ahmet Bey değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet, Ahmet Dileli.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen Ankara'dasın. Siz Ankara'ya mı gidip geliyordunuz?
Evet.
Evet ben Ankara'ya gidip geliyordum.
Ha, siz Ankara'da mı yaşıyorsunuz ki?
Yok, ben İstanbul'da yaşıyorum.
Yok.
Elvan'a gitmek için mi Ankara'ya gittin?
Elvan'a gitmek için Ankara'ya gidiyorum.
Hadi canım, bravo.
Evet.
Ya falan.
Ama herkesin vardır böyle hani sonuçta hani takıntıları falan.
Vay, çok o. Vardır da ne bileyim hani Ankara'ya hani evde yoğun çalışıyorsun.
<laughs>
Bravo, süper. Ne kadar güzel.
Evet. Ama bir yandan da şöyle bir şey var hani Elvan'ın İstanbul'da da birçok danışanı var.
Evet.
Yani şu anda devam eden. Ve onlarla da haftada en az 2-3 defa telefonla sürekli konuşuyor. Hatta benimki biraz daha abartılı bir durum, diğer danışanlarını kıskandırmak gibi olmasın. <laughs> Bazen günde böyle 1-2 defa telefonla konuşuyorum. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Hani buraya gelmeden önce ben kahvaltı ettim 11 gibi. Geç yatmıştım. Sonra bir ara öğün işte bir portakal, iki mandalina bir şey yemem gerekiyordu. Onu yedim. Şimdi mesela bir anda birazdan saat 3 olacak ve ben yiyecek bir şey yok aslında. Ne yiyeceğim hani?
Biz buluruz. Ne lazım getireyim.
Yok tabii.
Arıyorum. İşte vardı ya kuru meyveler falan filan da
Her şeyi bulabiliyorsun.
Kuru meyve ben sizin
olur.
Evet kuru meyveler aynen
dolapta var, getireyim sana bir çanak.
Çubuk kraker falan da olur.
öyle.
<laughs> Bende var fazla. Kaseyi de getirdim.
Şimdi mesela o ara
<laughs> Sadece.
Puf da var.
öğünü atlayıp ana öğün, yani ana öğünü atlayıp ara öğüne geçmek gibi bir yer değişikliği falan. Hani bunu böyle zamanla Elvan size bir yaşam biçimi haline getirip öğretiyor.
Ha.
Ya bence hani diyetisyen, doktor ya da her neyse hani her diyetisyen zaten artık bir doktorla çalışıyor hani Elvan gibi.
Tabii.
Ve o doktor da mutlaka yönlendirmelerde bulunuyor ve ortak kararlarıyla bir liste oluşuyor sonuçta.
Evet.
O yüzden Elvan'a çok güveniyorum bu anlamda. Uzun bir çalışma sonucu yapıyor. Yani hani bir yandan
Ha bir de çok tatlı. Ay o kadar tatlı değil mi
Teşekkürler.
evet.
yani? Bak bak surata bak bak nasıl gülüyor bak.
Böyle diyecek.
Evet ama o çok önemli biliyor musun? Çünkü insanın hani
Evet.
Teşekkür ederim hayatım.
böyle bu konuda güveneceği, yani baktığın zaman güvenmen çok önemli karşındaki insana ve ondan aldığın o enerji pozitif, senin böyle bu bakışın, hayata bakışın çok farklı etkiliyor insanı.
Çok teşekkür ederim. Çok
Gerçekten
Ya şey çok önemli.
sağ ol.
Birinin size ne yiyeceğinizi söylemesi durumu aslında büyük bir defans.
söylüyorum, tanıdığım için.
Hani bir yandan insan diyor ki bir dakika ya ben böyle beslenmiyordum ki. Ya ben gidip ondan da yiyordum, bundan da yiyordum. Şimdi sonra bir bakıyorsunuz ki aslında sizin bir öğünde yediğiniz yemek, tatlı, üstüne bir şey falan filan hem vücudunuzu çok yoruyor hem uzun vadede hani evet genç yaşlarda işte 30'lu yaşlarda filan sizi çok etkilemiyor ama ileri yaşlarda
Evet.
Aynen.
zamanla şeker hastalığına bile sebep oluyor. Mesela ben bunların hepsini evet Elvan'dan öğrendim.
İşte benim de derdim oydu.
Hani o anlamda iyi bir şey. Hani böyle durup durup 4 saat 5 saat hiçbir şey yemeyip sonra o öğünde şeker ağırlıklı böyle bir 900-800 kalori 1000 kalori aldığınızda vücut bir anda korkunç bir şoka uğruyor aslında.
Bir anda yükleniyorsun. Doğru. İşte o çok önemli ama mesela işte bende o vardı.
Evet.
Ben mesela kahvaltı etmiyorum, öğlen yemeği yemiyorum. Yediğim tek öğün akşam yemeği. Hani mide bu kadar aç olup bir anda yüklenince tabii zavallı ne yapsın hani. Hayatı hep böyle geçti garibim.
Evet.
Çok yüklendim ona. <laughs> Şimdi Elvan Hanım elinde pankartla geziyor içeride.
Listeyi destan gibi yazdım ben.
Elvan çok yaşa. <laughs> Ben sürekli ara öğün ara öğün diye tık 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 atıştırmalık şeyler var elimde.
Ama çok güzel bir şey yaptık. Hani destan gibi de yazdım aralara, bak bunu atlama.
Ama bayağı yaptı. Gülme işaretleri falan varsa sana da öyle mi?
Tabii tabii.
<laughs> Güzel şey yapınca evet. Şimdi şunları şunları yaptık. Ödül zamanı. Bir çubuk... Reklama girmiyor değil mi? Ya çubuk kraker.
Yok, çubuk <laughs> Çubuk.
Çubuk kraker. Kraker.
O reklama girmiyor. Çubuk kraker reklama girmez. Puf da girmez. Öyle şeyler. Tamam. Yani işte öyle.
Evet.
Güzel. Peki hani bu artık tamamen oturdu mu sende yoksa bu tempo yoğunlaştığı zaman ara ara aksamalar oluyor mu?
Şimdi mesela ben şu sıralar spor yapmıyorum.
Hı.
Bu da aslında bilinçli bir seçim. Çünkü ben spor yaparak çok rahat zayıflıyorum.
Evet.
Ama iş başlayınca spor yapamıyorum. Yani dolayısıyla kürek bitti tamamen ama hani fitness'a gidiyorum işte, hani böyle işte koşu yapıyorum.
Hı. Kürek bitti mi tamamen? He.
Şimdi bu sıralar bir kickbox'a başlayacağım falan.
Hı.
Wow.
Böyle bir iki ders gittim. Ama şimdi durdurdum, böyle bir istediğim 3-4 kilo daha var, onu da vereyim, öyle gideceğim. Mesela bunların sıralamasını aslında
Niye mesela? Dur bir dakika, onu anlamadım. 3 kilo verince niye gidiyorsun kickbox'a?
şöyle yapacağım. Şimdi vücutta tabii ister istemez kilo verince ufak da olsa bir deformasyon oluyor. Hem onu toplamak için ama bir yandan Elvan'ın şöyle bir yönlendirmesi var. Kas kaybı olmuyor. Çünkü düzenli olarak tartılıyoruz.
Hı. Evet.
Hmm.
O cihaz da hem kası hem yağı gösteriyor ve önemli olan yağ kaybetmek.
Doğru. Önemli olan o yağ kaybetmek. Kas değil mi?
Hele bu bizim yaşlarımız, yani yavaş yavaş böyle şu anda ben daha yeni 30'um ama yine de kas kaybı başlamaya hani yavaş yavaş başlıyor artık.
Evet.
Onu önlemek için de çok doğru ve düzenli beslenmek ve doğru bir spor yapmak lazım. Hani belirli bir anaerobik solunumlu bir spor yaptığınızda aslında direkt kastan yakmaya başlıyorsunuz ve yağ yakımınız düşüyor.
Hmm. Doğru.
Yani dolayısıyla bunun öncesinde sporsuz bir zayıflamaya, o beslenme şekline geçebilirsem ve orada tutabilirsem vücudu, alışkanlıkları, spor yaptığımda daha iyi sonuçlar alacağım. O yüzden aslında.
Hmm. Doğru, evet.
Hı hı.
Peki <clears throat> genelde hani size gelen gene hastalar diyeyim, hani en çok hangi şikayetlerle?
Evet.
Hani herkes zayıflamak için mi geliyor? Gerçekten böyle hani sağlıksız beslenen gelen kişi var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, genel anlamda aslında endokrin uzmanları olsun, kalp damar cerrahları olsun, işte dahiliye uzmanları olsun, doktorlarımız yönlendirme yapıyorlar zaten.
Hmm.
Artık günümüz insanı sağlık problemi yaşadığında doktor tarafından öncelikle diyetisyene yönlendiriliyor. Kullandığı ilaçlarının yanında bir beslenme programı ediniyor. Yani böyle bir şey görmek o kadar güzel ki, çünkü hastalanmamak için veyahut da o hastalığın tedavisinin bir parçasının da beslenme olduğunu bilmek gerekiyor.
Hmm.
Tabii zayıflamak için de gelenler var. Çünkü kilo problemini de artık hele de belirli bir kilonun üzerine çıktıysak biz zaten obeziteyi bir sağlık problemi olarak görüyoruz artık.
Evet.
Ve birçok sağlık problemine neden olan da bir sağlık problemi. Onun için aslında birazcık daha kompleks bir işimiz var. Ve birçok daldaki doktorumuz, birçok branştaki doktorla da beraber yürütülmesi gereken de bir iş var aslında ortada.
Hmm.
Onun için hani bunun sonucunu da eğer ki dört koldan sarılıyorsanız çok iyi alıyorsunuz. Evet, kişi ideal formda kilosunda oluyor ama idealinde de bir sağlık kalitesi oluyor. Yani bir şeker hastalığını biz artık eskiden bilirsiniz hani yaşlılık şekeri denilirdi.
Hmm.
Şimdi o yaşlılık şekerini biz yaşlarda insanlar karşımıza kilo problemiyle beraber getiriyorlar. Neden? Gün boyunca aç kalıyorlar. Aç kalıp akşamleyin yüklenip yemek yiyorlar, tatlı tüketiyorlar. Sonra karın çevreleri yağlanmaya başlıyor ve yavaş yavaş şekerle ilgili durum değişmeye başlıyor. Ve gizliden bir şeker sinyali ortaya çıkıp biz yaşlarda tip 2 ile gelebiliyor.
O nasıl çıkıyor? Nasıl şüphelenebilir gizli şeker olduğunu?
Şöyle söyleyeyim aslında karın çevrenizde ciddi bir yağlanma probleminiz varsa, gerçekten uzun süre kendinizi aç bırakıyorsanız, yemek yedikten sonra bir anda kan şekeriniz hızla düşüyor ve böyle uyku haliniz olmaya başlıyorsa, artık daha sık sık yorulmaya başlıyorsanız veyahut da sabah kalktığınızda biraz sinirlice kalkıp yemeğe saldırmaya başladıysanız birazcık şekerin sinyalleri olmaya başladığı anlamına geliyor.
Hmm. Hmm. Bu da önemli bir şey, ihmal edilmemesi gereken bir şey değil mi?
Evet. Kesinlikle ve diyabet olsun, tansiyon olsun dünyada artık hani gerçekten hızla artan sağlık sorunları, artı bu sağlık sorunları arttıkça tabii ülkelerin sağlıkla ilgili bütçeleriyle ilgili de problemler çıkmaya başlıyor. Onun için tüm dünya artık obeziteyle ilgili mücadele durumunda. Bugün Sağlık Bakanlığımız gerçekten hem okullarda olsun hem birçok kurumda, kuruluşta olsun obeziteyle ilgili, beslenmeyle ilgili artık eğitimler düzenlemeye başladı biz diyetisyenlerle beraber.
Hmm.
Hep beraber daha sağlıklı ve formda bir ülke olacağız diye umut ediyoruz ama olacağından da eminim ben.
Hmm. Tamam. Evet. Bir de çocuklarda da hani bu çok fazla görülen bir şey.
Çocuklar, evet.
Bu dediğin gibi hani abur cubur, katkı maddeli yiyecekler, fast foodlar, çocuklarda hani obezite çok artmaya başladı değil mi?
Evet.
Çocuk yaşta aslında çok önemli.
Aynen. Çok. Yani hani 1 yaşında, 1,5 yaşında obezite problemiyle gelebiliyor. Bazen işte hani o emziklilik sürecinde anneden kaynaklı da olabiliyor, sağlığıyla da ilgili olabiliyor, iş hayatıyla da alakalı olabiliyor. Sağlıklı ve verimli geçiremeyebiliyorlar. Bazen çok ciddi sağlık problemlerinden kaynaklı da olabiliyor. Şimdi 0-1 yaş arasındaki emziklilik süreci bizim için önemli. Oradan sonraki kısımda eğer ki çocuğun hayatına doğru bir beslenme programını oturtturmuyorsanız gitgide beslenme ile ilgili, evet, 1 ile 3 arası da çok önemli.
Bir yaşından sonrası mı?
Yani orada biz bir beslenme zekası oturtturuyoruz fark etmeden.
Çocuğun aslında zekasının gelişi çok önemli yaşlar bu değil mi?
Evet.
Hı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çok yani önemli yediği her şey.
Ve anne ve babalar biz örneğiz. Sabah kahvaltısını çocuklarımızla beraber yapmak durumundayız. Yani aynı masada olacağız.
Evet.
Sizin ne tercih ettiğinizi çocuğunuz sizi izliyor. İlk günden itibaren bunu yapıyor aslında.
Doğru. Evet.
Ama 3 yaşa kadar mutlaka beraber, sonrasında da tabii ki ama 3 yaşına kadar beraber aynı sofrada bulunmak çok önemli.
Evet. Peki o abur cuburları nasıl çıkaracağız hayatımızdan?
Şimdi abur cuburlarla ilgili şunu söyleyeyim. Aslında abur cuburları tanımak gerekiyor birazcık.
Hı.
Bazen hayatımızı da kolaylaştırıyor bazı paketli ürünler. Hangileri hayatımızda bulunabilir, hangileri bulunmamalı ve ne kadar miktarda bulundurmamız gerekiyor. Örneğin bir gofret veyahut da bir çubuk kraker. O çubuk krakeri şöyle bileceğiz ki ya bu 2 dilim ekmek yerine geçiyor, 2 de tüm ceviz yerine geçiyor. Tabii baktığında 2 dilim ekmek, aynen öyle.
Ha öyle mi gerçekten?
2 dilim ekmekle 2 tüm ceviz benim için belki daha sağlıklı ve daha faydalı yiyecekler.
Ha ikinci. Vay be.
Ama siz belki o çubuk krakeri yanınızda taşıyarak, o öğünü atlamayarak daha sağlıklı bir şey yapıyorsunuz.
Ben size diyeceğim ki orada 2 dilim ekmek yiyeceksiniz, 2 tüm de ceviz yiyeceksiniz. Elvan Hanım o bana zor gelir, ben şimdi yanında ekmek mi taşıyayım diyeceksiniz. Ben onun alternatifini hangisi uygun olabiliyorsa ona göre tercih ediyorum.
Bak bu çok güzel bir şey. Sen de böyle mi oldu?
Evet.
Mesela Mert'le de hani çalışmaya başlarken bir program oluştururken sen
Tabii tabii.
Tabii.
neyle? Çünkü bana da önce onu sordun ya, kaçta kalkarsın, kaçta yatarsın, en çok neleri seversin?
Evet. Aynen.
Ay tükendim bak. <laughs> Yemek yerken en çok sevdiğin şeyler neler? Ben et sevmem dedim, ona göre bir program oluşturdum.
Evet.
Mesela sende nasıl bir program vardı?
Bende de böyle hani kolaylıkla ulaşabileceğim, yanımda taşıyabileceğim. Hatta benim şimdi arabamın bagajında ve torpido gözünde çeşitli, senin de ismini sayamadığın ürünler var.
Nasıl mesela reklama girmeyecek olaraktan ne tipti?
<laughs> İşte kayısı kurusu, üzüm kurusu,
Ha.
Kofret. <laughs>
gofret.
Benimkilerden mi?
<laughs> Tabii tabii.
Ha. Bana gofret yazmadın ama.
Ay yok.
Ha.
Sizinki yer siyah mı efendim?
<laughs>
<laughs> Renkten gidelim falan.
Renkten yana.
Ondan sonra yağ oranı azaltılmış süt mesela.
Ha.
Çünkü hani bir yandan kalsiyumun da, evet yani böyle 250 mililitrelik.
Mesela arabada süt mü bulunduruyorsun? Yani onu böyle dikip kafaya mı içiyorsun?
Yo, böyle pipeti var.
He. <laughs>
Küçük kutular var ya 200
<laughs> Öyle küçük kutular.
Ha, küçük günlük he.
mililitre.
Evet.
Minik.
Onlardan koyuyorum.
Onlardan ya mesela onlar gayet rahat aslında çantanda, bagajında durabilecek.
Durabilir.
Yani bayağı böyle tabii insanlar hani şöyle bir şey gibi oldu. Nasıl yani yanımda sürekli sütle mi gezeceğim bir şey mi? Şimdi ben koşturma içinde olduğum için süt rahatlıkla her bakkalda, her köşede artık
Evet.
Bulunabilir.
yağ oranı azaltılmış sütler var. Bu gofretler her tarafta var.
Peki normal süt içsek çok mu o?
Yani şimdi şöyle bir şey var aslında. Süt, yoğurt, peynir grubunun tam yağlısı kalp damar sağlığı açısından bir miktar daha riskli olabiliyor diye de şeyler var. Eğer kişinin ailede sağlıkla ilgili kolesterol problemi riski varsa biz diyoruz ki hadi bunları sütü, yoğurdu, peyniri yağsıza geçirelim.
Hı.
Birazcık daha sağlığın anlamında doğru bir karar verelim.
Ha.
İlla ki yağsız tüketeceğiz de değil ama yağsız tüketmek daha sağlıklı olabiliyor vücudumuz için.
Ha.
Ya en azından şu anda biz böyle bir karar aldığımız için hani çünkü ben biraz daha böyle zayıflayıp fitleşeyim istiyorum.
Evet.
Bir film projesi var.
Daha da mı zayıflayacaksın?
Evet, biraz fitleşmem lazım.
Yapma ya.
<laughs>
Projeden projeye değişkenlik
Daha da zayıflayınca
Evet.
gösteriyoruz değil mi?
proje için öyle yani.
Proje için.
Ha.
Ve daha fit görünmesi gereken bir şey. Çünkü çocuk bir adada yaşıyor, işte sürekli orada çalışıyor falan filan. Dolayısıyla biraz daha film.
Film mi? Bizim ha film.
Ali Taner Baltacı çekecek.
Senaryo sana mı?
Yok, romandan uyarlama aslında.
Ha.
Zülfü Livaneli'nin bir romanı Sona'da. O yüzden hani böyle biraz daha ona doğru bir hazırlık aşaması oluyor benim için.
Ay ne zor ya oyunculuk.
Bir yandan şöyle bir şey de var aslında. Hani biz hep böyle zayıflama, şişmanlama, hani diyetisyenlerin hep bu tarafları ön planda ya.
Hmm.
Aslında şimdi hep doktorlarla birlikte çalışıyorlar. Doktor ve diyetisyen aslında size, hatta benim spor merkezindeki arkadaşlarım Elvan'ı tanıyorlar.
Nasıl sanıyorlar?
Çünkü şöyle oluyor. Bana bir spor programı yazıyorlar.
Diyelim ki bir haftalık program. Ben onu, onlar Elvan'a mail atıyorlar aynı zamanda o programı. Bana da veriyorlar. Sonra Elvan bakıyor. Benim ortalama mesela 45 dakika spor yapıyorum. Ya da bir saat yapıyorum.
Hı.
Orada ne kadar kalori yaktığıma ve neler yaptığıma bakıyor. Yani bu daha çok kası yoran bir şey mi?
Amma detaylar varmış ya.
Kardiyo yapıyorsam ne kadar yağ yakıyorum orada ve aslında diyelim ki ben o bir saatlik sporda 700 kalori, 600 kalori ya da 500 kalori kaybediyorsam Elvan onu genel toplamdan ayrıca düşüyor. Ona göre mesela benim diyelim ki bana ekstradan bir başka bir şey öneriyor.
Ödül olarak
Evet.
Ödül olarak başka bir şey veriyor.
başka bir şey yiyorsun sen. Ne yiyorsun mesela? En sevdiğin ödül ne?
<laughs> En sevdiğim.
En sevdiğim ödül tatlılar.
Reklama girmeden söyle.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Çeşitli tatlılar
Tatlı seviyor.
Tatlı.
efendim. Evet, tatlıları.
De sütlü mü hamur işi değil.
Sütlü, hamur işi, tatlı olsun mu?
Ha, gerçekten.
Nasıl olursa olsun. <laughs>
Veriyor musun öyle?
Öyle. Veriyorum tabii. Yanına da yine mutlaka sütünü veriyor.
Ama hani
<laughs> Yanına da
makul.
Yağsız sütünü.
sütünü.
Evet, sütsüz duramıyorum artık.
Baklava ile yağsız süt mü içiyor?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bizim Karadeniz'de yalnız şeydir biliyor musunuz? Baklavanın yanında ayran verirler. Ve ben evet ve çocukken böyle niye biz böyle yapıyoruz falan deyip okuldayken de hani tatlıların yanında işte meyvelerin yanında şeker hastaları için süt yoğurt vermemiz gerekiyor diye derste dinleyince ya ne kadar doğru bir şey
Ay evet, onu ben de duyuyorum da ne? O
Karadeniz insanı
yapıyormuşuz biz diye.
ağızdaki ağır tadı mı alsın diye herhalde. Yani çok tatlı tatlı olup içimiz bayılmasın diye herhalde ama.
Evet. Hani bir yandan öyle, evet, kültürde öyle ama hani bizler önerdiğimizde kan şekerinin dengede kalması açısından tatlıların yanında veriyoruz.
He.
Tek başına o şekerle baş başa kalmasın diye vücut.
Yaptın mı öyle bir şey? Baklavayla ayran yaptın mı?
Ayran yok, hayır denemedim.
Yok, ben de pek.
<laughs> Tam
Sütle daha güzel olur ya.
Evet ya, en azından.
şeyi söylüyordum aslında böyle hani şimdi Elvan'la çalışınca bunu hani fark ettim bir şey paylaşınca. Çünkü böyle sadece zayıflamak için ya da sadece şişmanlamak için gidilen bir şey değil aslında diyetisyen.
Çok önemli değil mi? Hayat artık, yaşam şeklini.
Hayat arkadaşı yani evet, yaşam koçu falan gibi şeyler de söyleniyor ama ona çok katılmıyorum.
Hı.
Şöyle bir durum var. Elvan şöyle bir şey öneriyor aslında. Size nasıl besleneceğinizi öğretiyor süreç içinde.
Hı.
Yani hani siz ona bir ay boyunca işte neyse bir ücret karşılığında bir şey öğrenmiyorsunuz. Yani bir şey size verilmiyor, bir hizmet sadece. Aslında bir yaşam şeklini size öneriyor.
Hı.
Yani zamanla öğretiyor. Neyle ne yenir, neyin arkasından ne yenir, o yenirse neden öbürü yenmez. Hani bir şekilde ne neye denk. Hani mesela işte bir arkadaşlarınızla dışarı çıktınız, bir kadeh şarap içeceksiniz ya da iki kadeh şarap içeceksiniz.
Hı. Hı. Heh, bunun cevabını reklamlardan sonra içmek istedim.
Evet.
Sen de onu söyleyecektin değil mi Öznur? Heh, dur, hazırlanıyordu tam onu söyle.
Şimdi ne yapacağız işte reklamlardan sonra onu yapacağız.
<laughs> Dedi bir şey söylüyordu bak.
Ne olacak acaba?
<laughs>
<laughs> Söylemene izin vermiyorum, ben söylüyorum. Kısa bir reklam arası, sonra buradayız.
Rozens'le Aklımıza Takıldı devam edecek.